Bugün Clash Royale oynuyoruz. Normalde uzun süredir video çekmiyorum ama bugün video çekmeye başladım. Canım çok sıkılıyordu. Ben de Clash Royale oynuyordum hep. Video çekmek istedim. Kanalıma geri dönmek istedim. Bence video çok fazla izlenmeyecek çünkü düşük kupayım. Allah. Gördüğünüz gibi mezarlık oynuyorum. Atıcıyı nasıl oynuyoruz? Şarjım çok az. Yoksa ben yok muyum? <laughs> O. Hayır hayır hayır, ekran parlaklığı açmam lazım. Pil tasarrufu. Hayır. Tamam tamam tamam. İyi. Çok büyük atak yemişiz. Oh. Fıçıyı biraz savunduk. Biraz. Biraz çok şüpheli. Savunamadık. Kulemizin neyse. Kulemiz biraz hasar yemiş. Büyük atak. 1x'te büyük atak yapmak çok mantıklı. Hiç mantıklı değil. Ama yapıyorum. Neden yaptım bilmiyorum. Şu anda ben büyük atak yiyorum. Nane yemiş olabilirim. İnşallah elektro ejderin evrimi yoktur. Çünkü evrimi aşırı güçlü bir şey. Ben hep bir sürü kart toplayıp mezarlık atarım. İnşallah elektro ejder evrimi yoktur. Zincir yapa yapa beni neyse. Hayır. Hayır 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 hayır. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır. Bir yanlışlık var. Neyse çok boş yaptım. İksiri yokken mezarlıkla atak yaptım. Pozisyon yapamadım ya. Valkür korumaları almasın diye sarmaşık attım. Yine de aldı. Mızrakların hasar çok düşük ama fazla olunca güzel oluyor. Büyük hata çıkıyorum. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır.
Düşme hasarı vuruyor bir de ya. Şu iskelet fıçısının. Elektrojlerin evrimi yok, evet. Aldım. Güzel, iyi oyundu. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Her gün 17.00'da, şaka yaptım. Her gün 7'de görüşürüz. Bay bay.